Siz meclise girecek misiniz? Şimdi tüm liderler Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Fakat galiba bazı liderler meclise girme alternatifini de sıcak tutuyor.
Şu andaki anayasaya göre sistem değişince her şey değişecek ama evet, yani bir kişi milletvekili seçilip de daha sonra kabineye geçerse bakan veya cumhurbaşkanı yardımcısı olarak o zaman meclisteki sandalye sayısı eksiliyor bir tane.
Cumhurbaşkanı yardımcısı olursanız meclise giremiyorsunuz, evet. Hı hı. Düşüyor.
Yani o çok kıymetli bir sandalye yani. Çünkü biz Millet İttifakı olarak rahat yasa çıkartmamız lazım.
O zaman girmeyeceksiniz.
Yürütme ergiyle yasama erginin birbiriyle koordinasyon içerisinde rahat çalışması lazım.
Peki Ali Bey,
Dolayısıyla bizler, yani en azından ben kendi açımdan söyleyeyim ama diğer genel başkanlar için de geçerli olduğunu düşünüyorum. Tabii herkese tek tek sormak lazım. Yani genel başkanların milletvekili adayı olması beklenmiyor. Seçimden sonra genel başkanlar Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak diye zaten o 12 maddelik deklarasyonumuz var ya. Geçen pazartesi akşamı ortak adayımızla beraber açıkladığımız geçiş süreci yol haritası metni var. O metinde de zaten diyor ki bu 6 partinin genel başkanı Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaktır diyor. Bundan hemfikiriz.
şimdi o benim aslında
Demek ki yani mantıklı olanı genel başkanların milletvekili olup da ertesi gün orayı boşaltıp da öbür tarafa geçmeleri meclis aritmetiği açısından tabii yazık olur.
sorumun birinci bölümüydü.
Yani bir tane, iki tane, üç tane milletvekili kaybedilmiş olur yani.
Evet. Asıl soruma gelelim o zaman. Tamam, tüm liderler Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Hiçbiri meclise girmeyecek. Peki ama bu Millet İttifakı'nın parlamenter sisteme dönüş, yani güçlü parlamentoyu hedefleyen, parlamentonun etkisini, gücünü arttırmayı hedefleyen bir ittifak için bir çelişki değil mi? Liderlerin hiçbiri mecliste olmayacak.
Şimdi biliyorsunuz bizim hedefimiz bu anayasa değişikliğiyle parlamenter sisteme geçmek. Ama bu parlamenter sisteme geçene kadar mevcut anayasanın hukuk çerçevesinde çok etkin bir yönetim modeli ortaya koymamız gerekiyor. Dolayısıyla bütün bu çalışmalarda 6 liderin imzası var ve bunların uygulanmasında da bizzat yürütme tarafında 6 liderin beraberce bu yürütme organında olması biz işin çok daha seri ve düzgün gideceğine inanıyoruz bu şekilde olursa. Yani genel başkanların bizzat hepsinin eli taşın altında olacak. Hepsi Cumhurbaşkanı ile beraber kabinede oturacaklar. Ne karar verecekse beraber konuşulacak. Cumhurbaşkanının kendi yetkisindeki kararlar var. Genel başkanlarla beraber konuşulup da alınacak kararlar var. Bunları da tadat ettik biliyorsunuz. Dolayısıyla herkesin eli taşın altında olursa yürütme tarafında bu iş daha çabuk olur. Çünkü amacımız bir an önce ama bir an önce parlamenter sisteme geçmek. Yani o hedefe ulaşmak için geçiş sürecinde çok etkin bir yönetim modeline ihtiyaç var.
Burada şu soru da akıllara geliyor. Şimdi siz o Cumhurbaşkanı adayınızı ve yönetim modelinizi açıkladığınız gün bir de formül buldunuz. Hepiniz ortaklaşa tartıştınız ve işte Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olsun ama aynı zamanda kampanyada Kılıçdaroğlu'nun yanında olsun ve seçimden sonra da başkan yardımcısı görevinde bulunsun. Keza Mansur Yavaş için de böyle bir formül buldunuz.
Bunu birazcık anlatır mısınız? Çünkü bu konuda çok konuşuluyor, çok tartışılıyor. Hatta speküle de ediliyor. Bu nasıl bir formül efendim? Bunu birazcık, bu sistem nasıl işleyecek onu da anlatır mısınız?
Şöyle aslında her iki belediye başkanımız da, yani Ekrem Bey de Mansur Bey de zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanları. Dolayısıyla böyle bir seçim kampanyasında zaten kampanyada olup olabilecek en güçlü desteği hem genel başkanlarına, ortak Cumhurbaşkanı adayına hem de partilerine verirler. Yani o kampanyanın içinde olmaları Cumhurbaşkanı yardımcısı adaylığıyla falan ilgili bir konu olmaması gerekir diye ben düşünüyorum. Yani zaten kampanyanın içinde olacaklar idi. Fakat biliyorsunuz hani Cumhurbaşkanı adayı kim olsun, ortak aday kim olsun konusundaki tartışmalara baktığımızda, ismi geçen insanlara baktığımızda şöyle yukarıdan aşağıya bir bakın. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun da adı geçiyordu. Sayın Akşener'in her ne kadar deklare etmiş olsa da adı geçiyordu. Hani benim de adım geçiyordu. Diğer genel başkanların adı da geçiyordu. Mansur Bey'in adı da geçiyordu. Ekrem Bey'in adı da geçiyordu. Dolayısıyla yani muhalefet tarafında ismi Cumhurbaşkanı adaylığı ile ilgili geçen kim var kim yoksa tamamı aslında Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı olmuş oldu. Dolayısıyla bu çok güçlü bir cephe oluşturdu. Yani vatandaşlarımız baktığında kiminin gönlünde belki birisi vardı, kiminin gönlünde başkası vardı, onun gönlünde öbürü vardı. Dolayısıyla herkesin gönlünde kim var kim yoksa bir takım halinde orada hep beraber yer almış olduk. Onun için ben bu formülasyonu kıymetli buluyorum.
Siz zaten takım oyunu dediniz ona.
Tabii tabii.
Bir yıldızlar takımı.
Yani burada tek bir kişi var.
Şampiyonlar.
Aklına eseni yapan, keyfi yöneten bir kişi var. Bu bir kişinin karşısında da bir takım oyunu ruhu var. Bir ekip anlayışı var, bir istişare ruhu var. Ehliyet ve liyakat bazlı bir yönetim anlayışı var. Dolayısıyla bu yönetim modelinin, istişareye dayanan bir yönetim modelinin her zaman bir kişinin aklına eseni yaptığı bir modele göre çok daha başarılı olacağına biz inanıyoruz. Geçiş sürecinde, geçiş sürecinden sonra zaten parlamenter sisteme geçtiğimiz anda yepyeni bir dünya başlıyor orada yani. Anayasal çerçevesiyle, yani hukuk çerçevesiyle sağlama bağlanmış bir parlamenter sistem. O noktada zaten parlamentonun kendisi en önemli istişare müessesesi oluyor.
Şimdi iktidar medyasında böyle Millet İttifakı'na benzer bir model Cumhur İttifakı içinde konuşuluyor biliyorsunuz. Hakan Fidan, İbrahim Kalın ve Mehmet Şimşek'in Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak görevlendirileceği yazılıyor, çiziliyor. Böyle bir esinlenme hissediyor musunuz Millet İttifakı modelinden?
Yani doğru mudur değil midir bilmiyorum. Yani biz de sağda solda okuyoruz ama yani sağlam bilgi midir değil midir bilemiyorum ama yani şu anda belli ki panik halinde her şeyi yapabilirler.
Çok iktidara çok güçlü isimler, yakın isimler yazdığı için.
Yani büyük bir panik var. İlk defa bakın Sayın Erdoğan panikte. İlk defa burada karşıda sapasağlam bir alternatif oluştu.
Ve Türkiye'nin tümünü temsil eden, programın başında da söylediğim gibi bu altı partiyi yan yana koyduğumuzda tüm Türkiye, tüm toplum kesimleri kendisini bir şekilde bu partilerden birisinde görüyor, kendisiyle özdeşleştirebiliyor. Dolayısıyla böylesine büyük bir Türkiye cephesi oluştuğunda, temsil gücü bu kadar yüksek bir yapı oluştuğunda işlerinin çok çok zorlaştığını gördüler. Yani hani uçak düşmeye başlayınca panik halinde her şey yapılır ya, her şey denenir. Şimdi kendi iktidarları açısından çok sıkıntılı bir döneme girdiler. Panik halinde her şeyi yapabilirler yani.
Deva geliyor.